Takımlara tek tek geçmeden önce genel tablolara beraber bakmak isterim. Tek tek takımların performansına daha sonra bakacağız. En hızlı tek turlar. Aslında testlerde hiçbir zaman gerçek durumu göstermese de konuşulan noktalardan birisi oluyor. Bir kış testinin en hızlı turunu bir sürücünün ya da bir takımın atması. Hele bu tur sürpriz bir takımdan ve sürpriz sürücüden geldiyse. Örnek Carlos Sainz, Williams'taki ilk testinde 3 günlük testlerin en hızlı derecesini yaptı. İspanyol sürücü 1.29.348 ile testlerin ikinci gününde geldi bu derece ve C3 hamuru kullanarak bu dereceyi gerçekleştirdi. Ekranda da zaten bu toplamdaki herkesin attığı en hızlı turların dizildiği bir tabloyu görüyorsunuz. Bu tabloda C4 lastik tur atan birkaç isim var. Bunlardan birisi Alex Albon, birisi Isack Hadjar ve diğeri de Esteban Ocon. Yine ağırlıklı olarak en hızlı turların ikinci günde geldiğini gördük. Üçüncü günde en hızlı turunu atan bireysel sürücüler var ama daha büyük bölüm ikinci turda şartların daha iyi olduğu günde daha iyi turlarını attı. Şimdi bu en hızlı turları zaman olarak gördük. Bir de birbirine karşı farklarını görelim en hızlı turların. İlk 8 0.6 saniye içerisinde bitirdi testleri. Tekil tur zamanlarına baktığımızda ve Williams'a dahil 5 farklı takımı ilk 8 içerisinde gördük. Carlos Sainz'ın ardında onda 1 saniye içerisinde Lewis Hamilton ve Charles Leclerc vardı. Russell 0.2, Verstappen 0.2, Albon 0.3, Antonelli Mercedes'in yeni çaylak sürücüsü 0.4 ve Piastri 0.6 saniye geride bitirdi. En hızlı turu oranlarsak attıkları en iyi turları. Carlos Sainz'ın bu tabloda da zirvede olduğunu görüyoruz.